Herkese merhaba. Bu bölümümüzde gizli bölüm olan Cow Level'a nasıl gideceğimizi, nereden gideceğimizi ve gerekli olan ekipmanlardan bahsedeceğiz. Act 1'deki yani birinci köyümüzdeki Stonyfield'a gidiyoruz. Stonyfield'da 5 tane taş vardı. Dokunup da içine girdiğimiz ve bir portal açıldığı yer vardı. Şimdi o taşların olduğu yere gitmeye çalışıyorum. Burada ben daha önceden gittiğim için burası gitmemiz gereken yer. Normalde ben burayı oynadığım için ben de direkt çıktı ama tabii kapalı olanlar burayı oynaması gerekiyor. Şurada bir tane de şey bulduk. Onu da atalım sandığımıza. Şimdi içeriye girdik Tristan bölümüne. <clears throat> Direkt yapmamız gerekeni söyleyeceğim. Normalde oynarken tabii buradaki görev Kane'i kurtarmak. Görevler için ayrı bir video çekeceğim. Şu anda bizim burada yapmamız gereken en son buraları hallettikten sonra geleceğiz. Ve burada bir tane ölü var. Bakın şu ölü. Bu ölü hem bize altın veriyor bir de görüldüğü gibi bir sopa veriyor şurada bir tane. Onu da göstereyim sizlere. Şu yani Wurtzleg diye yazmış olduğu şeyi alacağız. Sopayı da şöyle bir görelim yakından. Niye? Ha, bende bir tane var diye şu anda alamıyorum. Size göstermek için geldik. Yani bu şu anda almamız gereken sopa. Onu şöyle gösterelim sandığımızda. Bu sopa olmadan gizli bölüme geçemiyoruz. Almamız gereken sopa aynen şu. Bakın Wurtzleg. Bunu aldığımız takdirde bunu alıyorsunuz. Sandığın içerisine atıyorsunuz. Ve ardından bir de bunu alıyorsunuz. Sandığımızın içerisine atıp buradan transmute ediyoruz. Şu anda ben demeyeceğim çünkü yaptığımız gibi direkt bölüm açılacak. Ben sadece gerekli olan ekipmanlar için bu videoyu çektim. Bundan bir sonraki videomda da transmute yapacağız ve İnekler Köyü yani Cow Level'a girmiş olacağız. Onun bilgisini verelim. Gerekli malzememizi nereden alacağımızı gösterdik. Haritayı tamamen bitirmeniz gerekiyor yalnız. Yani şu anda ben de gördüğünüz gibi ben tüm görevleri yaptım. Yani Nightmare seviyesini veyahut da işte ilk oynadığınız Slayer seviyesini tamamen bitiriyorsunuz. Oyunda End portalından girdiğiniz zaman oyun sizi atmış oluyor. Attıktan sonra yine aynı seviyede oyunu açarak giriyorsunuz. Eğer ki ilk turda buradaki Stonyfield'da o sopayı almadıysanız eğer girip gösterdiğim şekilde alıyorsunuz. Ondan sonra da ben sandığımda yer olduğu için sakladım onu.
Dediğim şeyi yapacağız. Ondan sonra transmute yaptıktan sonra göreve başlayacağız. Diğer videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.